Bugüne kadar ki gördüğünüz, bildiğiniz bütün oyuncu koltuklarını unutun. Çünkü bugün sizlere öyle bir oyuncu koltuğu anlatacağım ki özellikleriyle ve kalitesiyle aklınızı başınızdan alacak. Yepyeni bir videodan herkese tekrardan selamlar. Tanımayanlar ve şu anda kanalda yeni olanlar için ben Seçkin. Videonun başında da söyledim. Bugün çılgın bir oyuncu koltuğu inceleyeceğiz. Direkt videonun başında spoiler vereyim. Kışları sizi ısıtacak 3 kademeyle, yazları da alttan böyle serinletecek pervaneleri var. Değişik bir oyuncu koltuğu. Çok kaliteli bir oyuncu koltuğu. Yani ben de özelliklerine bakıp araştırdığım zaman aklımı başından aldığını söyleyebilirim. Autofull markasının M6 Pro Gaming sandal. Ah, buraya tekrardan gaming oyuncu koltuğu. Tekrardan. Autofull markasının M6 Pro Gaming koltuğu. Oyuncu koltuğu. Autofull markasının M6 Pro Gaming oyuncu koltuğunu bugün birlikte inceleyeceğiz. Fazla lafı uzatmayalım. İşimiz çok uzun. Kutuyu açacağız, montajını yapacağız. Özelliklerini sizlere sağladıklarını birlikte değerlendireceğiz. Evet, kutu büyük diye stüdyoda açamadık. Çok mütevazi bir masam var. Şunu kaldırmak ölüm. Ben diyorum hani 25-30 kilo vardır. Şöyle bir açalım. Wow. Wow, wow, wow. Evet. Böyle bir şey bizleri karşıladı. Çok güzel yapmışlar. Burada basamak basamak içerisinden neler çıkıyor ve bağlantıları nasıl yapacağınız yazıyor. Bu bağlantı kısmını hızlı bir şekilde geçeceğiz ama önce kutuyu açalım. Evet. Burada da bağlantı detayları nasıl olacağı vesaire. Paketlemeye bayıldım bu arada. Ortalık biraz dağılacak ama değecek sanırım. Ben şu çağımı elime alayım. Evet, bu kısmı şöyle alalım. Bu arada ayak desteği de var. Yani uyursun abi bu koltukta. Yani çöpleri tek bir yerde böyle birleştirelim. Atması kolay olsun. Söylediğim gibi her ince ayrıntısı düşünülmüş. Güzel paketlenmiş. Sevdim. Öf, çok heybetli. Yandan kaymasın diye bunları bile koymuşlar. Şimdi şu arkadaşı bir alalım. Birazdan çıkaracağız. Bakalım alt kısımda neler var. Burada bir adet takım taklavat kutusu var. Burada borularımız, morularımız. Bir şey söyleyeyim mi? Bunun montajı uzun sürer abi. Yani ben oyuncu koltuğu incelemiş birisi olarak onlar böyle pat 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 geçiyordu. Bu da alt kısmı, ağır kısmı abi. Vay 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 vay. İşte bu kadar. Şimdi şu çıkanları içerisine aynı süratle koyalım. Vay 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 vay. Az önce ben vıyladım mı ya? Vallahi. Şunu gönderelim gitsin. Şimdi buradan neler çıkıyor? Ona da bakacağız. Bıçağım nerede? Bıçağım çekil önümden, çekil ya. Bu ne abi? Yan kapaklar. Montaj sonrası. Burada alyanlar, vidalar. Şöyle bir parçamız. Tekerleklerimiz.
Tekerlek kalitesi falan çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar kaliteli bir ürün. Elinize aldığınızda zaten anlıyorsunuz. Burada gene bir parça. Kollarımız. Of, çok kaliteli. Burada bir adet. Ha, şu alt ayak metalden. Zank gıdık yaptı zaten. Amortisörümüz. Mis. Ve burada diğer kolumuz. Bu kutu bitti sanırım ya. Bakayım. Evet, bunu şunları sökelim. Şu ayaklarımızı açıyoruz. Şöyle tek tek. Ya bunlar olayın en basit yerleri. Sıkıntı şu kollar falan ama halledeceğiz, halledeceğiz. Abi incelediğim en iyi oyuncu koltuğu ya. Üf. Ya abartmıyorum biliyor musunuz? Yani sizlere bütün detayları göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi elime şu arkadaşı aldım. Önce ayakları takmakla başlıyoruz. Nerede bizim fırımız? Bakın. Metal bir yapısı var. Güzel. Böyle takıyoruz. Ve vidalıyoruz abi. Çok vidamız var. Çok. Şuradan vidalarımızı şuraya dökelim. Kaç tane ayağımız var? 2, 4, 5. Burada yerleri var. Zıngıdı zıngıdı. Bir beğenip yorum atarsanız, destek olursanız, kanala abone değilseniz abone de olursanız çok sevinirim. Ah! İlk aşama tamam. Şimdi bu kolları bu şekilde bağlıyoruz. Bağladık. Şimdi bu tarafı bağlayacağım. Sol tarafı. Şimdi bunları bağladıktan sonra ne yapıyormuşuz? Abi nasıl terledim ya. Şimdi bu arkadaşı bağlayacağız. Şimdi böyle duruyor. Böyle duruyor. Bu gördüğümüz şu aletleri koltuğun arka kısmına bağlayacağız. Şuraya. Bunu da yaptık. Anam bel gitti. Ne kaldı? Bu kaldı. Bunu nasıl takacakmışız? Böyle diyor duracak diyor. Bu kısım diyor dışarı bakacak diyor. Şimdi bunları takacağız. Bu arada kağıtta o kadar güzel göstermiş ki yani kılavuzda size anlatamam. Ben geçenlerde tekrardan bir oyuncu koltuğu incelemiştim. Orada duman olmuştum abi. Yanlış taktım, söktüm. Bir daha bağladım falan filan. Bunda şu an yanlış olmayacak. Hiçbir şey sökmeyeceğiz gibi hissediyorum. Beraber göreceğiz. Bu da çok önemli bir parça. Ana gövdeyi tutuyor. İyi sıkın abi. Her oyuncu koltuğunda iyi sıkın bu arada. Sadece bunda değil. Önemli. Şöyle bir hafiften güç uygulayın. Çünkü alt panelinde demir blokla bunu sabitlemeleri gerekiyor. Tahta falan değil yani. Korkmadan sıkabilirsiniz. Seni bu taşıyacak abi.
Teknik özellik kısmında söyleyecektim ama 150 kiloya kadar taşıyor arkadaşlar. Çatır çatır vallahi. Ha. Şu ayak desteği anladın mı? Böyle geliyormuş.
Anladı mı? Bel oldu. Evet.
Vidaları sökeceğiz. Keşke bu ayak desteği de şeyli olsaymış. Elektrikli zzz diye çıkacak falan. Fantezilere bak. Bir şey kalmadı gibi ya. Bir oturak kısmı sırt kısmını birleştireceğiz gibi duruyor. Şimdi oturtabiliriz. Bu kadar. Ças diye oturttuk. Kaldı şimdi <sighs> en kıyak kısmı. Şimdi bunun montajı nasıl yapacağız? Belim gitti. Of. Ya ana kameradan da ne kadar sürdüğünü anlarız. Şimdi ben size 23 dakikada bağladık arkadaşlar. Hiç bilmeyen birisi bu koltuğu 25 dakikada bağlayabilir. Şimdi alıyoruz. Tamam mı? Buraya oturtuyoruz. Zarar vermeden. Güzel güzel. Şöyle bir yere sabitleyelim. Tamam mı? Şöyle getiriyoruz. Çok iyi be. Ben şok abi. Şuradan ayarını yapıyorsun. Çat. Tam hemen altına. Şöyle ayarı veriyorsun. Güzel arge çalışmışlar abi. Beğendim. Aa düştüm lan. Şimdi size göstermek istediğim bir yeri var. Kısımda kızak otomatik olarak tutuyor. Buraya da sıkıyoruz. Evet, şimdi kapaklarını takacağız. Bu kadar mıydı abi ya? Ciddi misin? Bu kapak tamam. Şimdi diğer kapağı takıyorum. İşte montajımız bu kadar. Ama yapmamız gereken bir şey var. Şuradaki gördüğünüz ısıtma ve soğutma kablosu vantilatörlerin çalışması için bu kabloyu buradan alıyoruz. Şöyle içerisine sokuyoruz. Ve içerisinde bir adet bağlantı kablosu var. Bunu bağlıyoruz ki sırt kısmı vesaire de rahatlıkla çalışsın. Gördüğün gibi bu şekilde bağlantımızı yapıyoruz. İşte bağlantı kısmı bu kadar basit. Bütün her şeyi buradaki USB kablomuz üzerinden yapacağız. Burada gördüğün gibi ısıtma ve soğutma. Bütün ayarlara da bakacağız. Koltuğumuz hazır. Evet, şimdi şöyle oturmak istiyorum. Teknik detayları konuşacağız ama biraz şöyle rahatlık ve ergonomisinden bahsetmek istiyorum. Yan tarafta gördüğünüz gibi kalkabilen bir yapısı var ve istediğiniz gibi indirebiliyorsunuz bu şekilde. Ve arka kısmı sonuna kadar yatabiliyor. Çok da rahat. Artı buradan ayak kısmını çıkarıp Bu şekilde oh, yatabiliyorsunuz. Teknik kısımda masajdan bahsedeceğim. Masaj bile var. Bu şekilde kolaylıkla kaldırabiliyorsunuz bu kısmını da. Kol kısımlarına geldiğimiz zaman şuradaki ayar yerlerine bastığımız zaman yukarı aşağı gördüğün gibi, içeriye bu şekilde, dışarıya, öne, yukarıya her türlü hareket edebilen kollarımız var. Bunlar da herhangi bir masa seviyesine geldiğiniz zaman masa seviyesini ayarlamanız için çok ideal. Yukarı böyle şöyle koyabilirsiniz. Yani çok ideal olduğunu söyleyebilirim. Arka kısmı da tekrardan bu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Kesinlikle göstermek istediğim bir kısmı var. O da şu gördüğünüz bel kısmı. Kalitesi, hassasiyeti muazzam, inanılmaz olduğunu söyleyebilirim. Delikli bir yapısı var. Bu yapı sayesinde hava alabilen bir deriye sahip. Daha sonradan tekrar buna basıp belinize göre ayarlayabilirsiniz. Ya da dilerseniz şu kısımdan belinizin şuradaki içindekini daha dışarıya ya da daha içeriye doğru alabilirsiniz. Bu da sizin rahat etmenizi sağlıyor. Benim bayıldığım kısımlarından birisi kafa koyma kısmı oldu. Kafa koyma kısmını isterseniz bu şekilde kafanızın durumuna göre ayarlayabiliyorsunuz. Ya da yukarıya ve aşağıya bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yapısı itibariyle istediğiniz şekilde sokabilirsiniz. Malzeme kalitesinden zaten bahsetmiştim. Buradaki detaylara da bakmanızı kesinlikle istiyorum. Çok güzel nakış bir yapısı var. Söylediğim gibi buradaki USB-C sayesinde bilgisayarınıza bağlayabilirsiniz. Ya da şimdi benim 140 wattlık bir powerbank'im var. 140 wattlık powerbank'ime bağladım. 3 tane tuşumuz mevcut. Bu tuşlardan bir tanesi soğutmaya. Şu anda mikrofonla yaklaşayım. Böyle bir ses çıkıyor. Bunu da sizlere şu şekilde gösterebilirim. Bakın. Şöyle. Yani yazları terleme vesaire yapmayacağından emin olabilirsiniz. Bunun 3 kademesi var. Yavaş, orta ve hızlı. Gelelim şimdi ısıtma kısmına. Isıtma kısmında sizin için buradan ölçüyorum. 18.3 derece. Şöyle 18.3 derece olduğunu, 4 derece olduğunu görebilirsiniz. Şimdi ısıtmayı açtım. Bir 3-4 dakika bekleyelim. Evet, en kısa sürede şöyle bir ölçüyorum. Bakın 24 derece oldu bile. Bu sıcaklık zaman geçtikçe artacaktır. Yani USB ile ısındığı için zamanla, yani 15-20 dakikaya daha da ısınacaktır. Şu anda da masaj yapıyor. Masaj kısmını şöyle gösterebilirim. Bakın.
Elim titriyor. Zaten sesi de çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi masaj kısmı 3 kademe. Buradan 1, 3, 2 ve 1 yapıyoruz. Evet, siz bu canavar hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya ben bayıldım. İstediğin gibi konumlandır. Yukarı aşağıya. Kollar da öyle. 550 euro gibi bir fiyatı var. Masaj, koltuk ısıtma, yazları bulunmaz Hint kumaşı, yazları 3 kademe vantilatör, alttan böyle püfür püfür. Yani siz bu ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Muadili demeyelim. Bu özelliklerin olmadığı zaten oyuncu koltukları 300-400 eurolarda. Bu oyuncu koltuğu da 550 euro. Ben ürün linkine, ulaşabileceğiniz ürün linkini açıklama kısmına ekliyorum. Oradan göz atabilirsiniz ve dilerseniz güvenli bir şekilde satın da alabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu kaliteden siz ne düşünüyorsunuz? Yani oyuncu koltuğu ihtiyacınız olsa alır mıydınız? Diğer videolarımda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.